Öyle oldu. Hayatta en çok değer verdiğim adam öyle öldü. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? İki dakika, ne iki dakikası? kırk beş saniyeliğine kahraman olursunuz. kırk beş saniyeliğine. Çıkar süslü püslü bir karı, hüzünlü bir sesle anlatır.
Teröristler tarafından açılan taciz ateşinde altı asker şehit oldu.
Teröristlerin açtığı taciz ateşi sonucu beş kahraman askerimiz şehit düştü.
otuz üç şehidimiz var. Biz süslenip püslenip çıkıp bir solukta sunuyoruz bu haberleri de. O canlar, o canların anaları, babaları, çocukları, sevgilileri, eşleri, aşkları, hayalleri, umutları, hikayeleri ne oluyor? Nereye gidiyor?
Uyumayacaksınız. Yemeyeceksiniz. Dinlenmeyeceksiniz. Sizin cesetlerinizi, sizin cenazelerinizi ailelerinize göndertmeyeceğim. Ölmenizi yasaklıyorum. Anlaşıldı mı asker?
Olmasaydı, laleleri solmasaydı.